Arkadaşlar hoş geldiniz. Video görselin konusu EMMC çipi arızalı olan Samsung Galaxy S7'nin anakart değişimi yapılarak onarımını sağlamak. Hani EMMC değişim maliyetiyle anakart değişim maliyeti çok da fark yok aralarında. O yüzden birebir gene kayıtlı, yasal Türkiye cihazı olan bir telefonla anakart değişimi yaparak cihazımızı onaracağız. Kesinlikle ben tamirlerimde arkadaşlar işte yurt dışından gelmiş vesaire IMEI'si değiştirmiş cihazlarla ilgili kesinlikle tercih etmiyorum. Tamirlere kullanmıyorum o tür anakartları. Çünkü çözüm değil. Yani anakartı değiştirdiniz, müşteriye cihazı teslim ettiniz. Müşteri güncelleme yaptı. Cihazı fabrika ayarlarına çevirdi. Ne olacak bu sefer eskisine geri dönüyor. Yani o noktada insanlar mağdur oldukları için kesinlikle tercih etmiyorum o tür anakartları. Metal malzemeler arkadaşlar daima kendisinden yumuşak olan materyali, malzemeyi çizer. Yani metal, demir, örnek veriyorum plastikten de serttir, camdan da, cam yüzeyi de çizer, plastik yüzeyi de çizer. O yüzden arkadaşlar bu gibi işlemlerde alttaki folyoyu kaldırmamak, kırmamak, çizmemek için her zaman şu malzemeden daha yumuşak olan bir malzemeyi kullanın. Yani bunun buna baskı uygulayarak buna zarar vermesine izin vermeyin. Hani bu basit bir fizik kuralı. Yani ben şu işlemi metalle yapıyorsam alttan şu kısmı, şunun altını, alttaki folyo kaplamayı, buraları hep çizerim. Isıdan yardım alarak örnek veriyorum. Ben 130 derecede kullanıyorum şu an.
Şu sallama işi de el alışkanlığı arkadaşlar. Ben yani 2003'ten beri aktif cep telefonu tamiri yapıyorum. O zamanlar biz işte besleme entegreleri vesaire Nokia'larda taktığımız zaman hani entegrenin ayaklarının kaynadığını anlamak için şöyle bir sallardık. Entegre de altta bir şu hareketi yapardı. Ha, oturdu. Entegre yerine diyebilmek için arkadaşlar ta o zamanlardan elim alışmış. Eski tamircilerin de zannedersem öyle bir sebepten eli alışmış. Yoksa başka bir esprisi yok onun. Yani benim açımdan yok tabii ki. Farklı bir amaçla kullanan tamirci arkadaşlarım vardır, bilmiyorum. Yani şunu şu şekilde tutmamla şunu yapmam arasında bir fark yok. Yani şu şekilde de gezdirebilirsiniz. Bu gibi çalışmalarda her zaman dikkat edin arkadaşlar. Yardımcı aparatınız her zaman müdahale ettiğiniz yerdeki malzemeden, materyalden yumuşak olsun. Bu tabii ki malzemenin sertliğiyle alakalı da bir şey. Yani şunu da sorgulayabilirsiniz. EMMC entegresi arızalıysa neden EMMC entegresini değiştirmiyorsun da anakartı komple değiştiriyorsun? Bu modellerde EMMC entegresini değiştirmek de yine arkadaşlar aynı maliyetlere denk geldiği için hani onunla uğraşana kadar anakartı değiştirmek de birebir olarak hem benim açımdan tabii zaman avantajı hem kullanıcı açısından da daha garantili bir işlem. Sonuçta yani hiçbir tamir görmemiş çalışır durumda bir anakart. Ben bunu MMC'ye aktarmak için ısı verdiğim zaman tüm yüzeyde sonuçta bir genleşme, bir genişleme olacak. Belki işlemci soğuk lehime geçecek. İşte malzeme değişimi yapıldıktan birkaç ay sonra örnek veriyorum cihaza farklı arızalar ortaya çıkacak. Bunlara fırsat vermemek için arkadaşlar materyali komple değiştiriyorum. Yoksa yani şu cihazın üzerindeki EMMC çipini aktararak da tamir edilebilir. 2-3 yıl önce olsaydı zaten onu yapardım ama bugün ona da hani maddi olarak da pek değmiyor açıkçası.
Gerçi gerek kalmadı. Şu işte de ataş kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani sadece şuradaki ucunu açıyorum. Sim kart şeyini çıkartmak için, tepsisini çıkartmak için emin olun kutusundan çıkanlar kadar kullanışlı. Boyları aynı bile olsa arkadaşlar ben her vidayı söktüğüm yere geri takmayı tercih ediyorum. O açıdan şu tür petler çok işe yarıyor. Evet.
Tamirde arkadaşlar mutlaka arkadaşlar tamir yaparken bataryayı boşalın. Anakartı aldım arkadaşlar. Ben gene orijinal kendi geri kamerasını kullanacağım arkadaşlar cihazın tamirinde. Ön kameramızı da alalım.
Her zaman en son bataryayı takın arkadaşlar. Güç kaynağımı 5.2 volt 2.1 amper ayarladım. Şarja takalım bakalım. Arkadaşlar cihazımızın şarjı şu anda 0. Daha yeni şarja geçti. Bir 5-6 dakika beklettim öyle. Cihazın zaten bataryası değişecek. Sahibi yanında gelirken, almaya gelirken kendi satın aldığı sıfır bataryayı da getirecek. Onunla toplayacağım cihazı. Cihazın başta da belirttiğim gibi bilgisayarın hard diskine karşılık gelen EMMC entegresi bozuktu.
Bunu sonuçta değiştirmek, aktarmak vesaire de direkt anakart aşırı derecede ısıtacağımız için ben elimde zaten anakart vardı. Müşteri böyle bir teklifte bulundum. Kendi cihazımdan anakartını aktararak daha garantili bir şekilde çözeriz dedim de. Kendisi de kabul etti zaten. Böyle bir çözüm ürettik. Sizin de elinizde, örnek veriyorum, anakartı bozuk olur. Cihazlar varsa yoruma belirtin. Tamiri konusunda çözüm arayalım arkadaşlar. Hani o noktada elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Cihazın zaten bundan sonraki kalan işlem yeniden yeni sıfır batarya geldiği zaman onunla birlikte toplamak, o kadar. Şunun açıldığında kayıtta görelim arkadaşlar. Ben testini yaptım gerçi ama cihazımız zaten çalışıyor. Şarjı sıfır olduğu için test menülerine girdiğimde büyük ihtimalle kapatacak kendini. Şu an şarjdan besleniyor. Hani şarjı çektiğim anda büyük ihtimalle kapanacak.